Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini çok bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Karış Artuç'tan yepyeni görüntüler geldi. Artuç'un yeni kanalını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.